Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bu videomuzda e, yavru posta güvercinlerimizi, büyüyen yavru posta güvercinlerini göstermek istiyorum size. Burada güzel bir Suudi büyüyor. Erkek gibi duruyor hareketler. Şöyle hemen yerine geçsin. Burada iki tane çıkmış. Bir tane pal çıkmış galiba, gagası kırmızı. İnşallah pal olur. Pal postayı çok severim. Bu normal siyah gagalı. İnşallah pal olur. Burada iki tane vardı. Dün görmüştüm. Evet, ikisi duruyor. Biraz sinirli bir kuş. Dur bir, dur bir, dur bir, dur bir, dur bir. Evet. Bunu yumurtaları evden getirmiştim. Bunlar e, evdeki damızlık nitelikli postaların yavruları. Hatta kardeşleri, bunların e, kardeşleri iki bin on dokuz yılında en iyi dokuzuncu güvercin olmuştu. As dokuz diyorlar. As dokuz olmuştu Manisa Arena'da. Burada güzel bir karapal var. Erkek bu. Altında bunun yumurta var diye biliyorum. Evet, yumurta var. Yine buradaki kuşların büyük kardeşleri bunlar. Bunların sağ bacaklarına takıyorum bilezikleri. Şöyle göstereyim. <laughs> Şunu dövmüşler biraz. Yerde geziyordu çünkü. Burada bir tane yoz kuşumuz var. Sırf meraktan çıkardım. Ee, kırık. Hünkârı ile e, posta kırığını, kırıklarının <laughs> yavruları. Başka ah iki tane burada var. Şimdi diyecekler ki kümesler çok pis. Evet, kümesler pis. Maalesef pis bu kümesler. Ama zamanım olmadığı için buraya çok zaman ayıramıyoruz. Poposu biraz kirlenmiş, onu aldık. Evet, iki tane burada var. Bunları da buraya koyalım. Bir tane burada saldırgan bir yavru var. Şuna bakın.
Acayip saldırgan bir kuş. Burada iki tane var. Bunlar aslında bununla bununla bu kardeş. Yavrular dengesizdi. Böyle bunları takımladım. Bu farklı. Bu şeş posta. Bu evdeki bakıcıların yavruları. Bunu göstermiş miydim? Hayır, bunu göstermemiştim. Burada da garip renkli, değişik renkli bir tane var. Şurada, buraya kaçtı. Çini posta olacak bu. Rengi tabii açacak. Bu şu an yabani gibi gözüküyor ama rengi açacak. Böyle büyüyen kuşlar burada. Aşağılarda var mı? Aşağılarda başka yok. He, şurada var. Şurada da bu kuş tamamen kuluçkadan yumurta olarak çıkarıp büyüttüğüm kuş. Bunun altında da yavru var. İki tane bunun altında var. Gel bu kuş. İki tane de bunun altında yavru büyüyor. Şu kuş şeş. Tamamen kuluçkada çıkarılıp e, elle büyüttüğüm yavru. Evet değerli arkadaşlar, hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Büyüyen yavrularımız bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak adına e, videoları beğenip e, paylaşmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.